altıncı Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dört Koza Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Koza Yayın sayfa yedi yüz kırk dört. Bir iş yerinde dört damacana su vardı. Bir haftada üç damacanadaki suyun tamamı, bir damacanadaki suyun ise beş bölü sekiz i kullanıldı. Bir haftada damacanalardaki suyun kaçta kaçının kullanıldığını bulalım. İçinde tam sayılı kesirlerin bulunduğu bir toplama işleminde önce paydalar eşitlenir. Tam kısımlar toplanıp toplamın tam kısmına yazılır. Sonra eşit paydalı kesirlerde olduğu gibi toplama işlemi yapılır. Bulunan toplam en sade hale getirilir. Aynı zamanda tam sayılı kesirler bileşik kesre çevrildikten sonra da toplama işlemi yapılabilir. Öğrendiklerimizi uygulayalım. bir. Aşağıda modellenen işlemlerin matematik cümlelerini yazınız. iki. Aşağıdaki işlemleri yapınız. üç. Babaannem kazak örmek için beş yumak ip aldı. Kazak bittiğinde üç yumağın tamamını ve öteki yumakların da altı beşini kullanmıştı. Babaannem kazak için yumakların kaçta kaçını kullanmıştır? Cevap. altıncı Sınıf Koza Yayın Matematik Ders Kitabı sayfa yetmiş dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.